Dur sen konuş.
Ee, Cihan abi diyor.
Tamam, bana tümün de sesi gelmiyor. Bozuk bozuk.
Aa, sizin sesiniz gelmiyormuş arkadaşlar.
Hani bol selam söyle.
Bozukmuş. Aa, Cihan abinin selamı var yayında şu an. Aa, rank kastığımız için.
Aynen, hızlı geçeceğiz yeni oyuna, o kadar.
Ha, haberiniz var mı? İzliyor musunuz? Tamam o zaman. Cihan abi al bomba attım, sen patlat istiyorsan ya da
Tamam. Arkadaşını kaldırsın, patlatacağım.
aleykümselam. Hepinize selam var.
Aleykümselam Rup.
Arkadaşım.
Eyvallah. Tümü bazen böyle bakta kalıyor. Şu an ben duymuyorum.
Aynen.
Hadi Allah'a emanet olsunlar.
Direkt pat abi. Patlasın size.
Oğlum adam kaçtıysa haberimiz yok lan, dur.
Diğer maça geçelim biz. Seri rank kasıyoruz. Elinize sağlık, iyi yayınlar.
Eyvallah.
Nice.
Güzel. Bu arada güzel bir puan alabilirim Rup.
Alacaksın ya, bir yirmisi var mıdır? Bence vardır, maç kötü değil de.
Bilmiyorum. İnşallah. on dokuz. Çok güzel puan be bro. Şu puanlar var ya.
Nice.
on beş falan var herhalde.
Puanlar hasret hasret.
on sekiz ya. Kill, kill mi on sekiz?
Aynen, kilo on sekiz on dokuz.
Kill on sekiz, puan on dokuz.
Normalde böyle var ya, gündüz yirmi dört yirmi beş kilo böyle on üç on dört puan veriyor ama akşam güzel ranklı insanlar geliyor. Hile gelmediği sürece problem yaşamıyoruz ya. Bir hile geldi bitiriyor.
Aynen ya, ile bak maçta eksi yemedik. Eksiği bırak, daha win alamadığımız olmadı da yine gelince kötü oldu.
Aynen. Aynen, dur bakayım.
Güzel, altı yüz yetmiş iki olmuşsun. yüz puan kasmışız bugün.
Yani şöyle bir şey. Bak, dokuzdan dokuzda girmişiz, on dokuz kill, on, yirmi, on yedi, on üç, on sekiz full win.
Çok iyi.
Aynen. Let's go. Tamam mıyız? Hazır mıyız? Oynayalım.
Let's go.
Okay. Amigos.
Ben tamam tamam. Kaç puan kazandım diye bakıyorum.
Abi iyi kastık iyi. İzleyen herkese, canlı yayından izleyen herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Bir bağış atıyorsunuz. Kesinize bereket. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Bu arada çok önemli bir bilgi paylaşmam lazım. Ee, sonunda As dokuz yıldız oldum.
Yes.
Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten.
Tebrik ediyorum.
Olsun bana ya.
on bir mi?
Teşekkür ederim.
Şimdi kaç yıldız olunca Fatih oluyor? on iki falan var mı?
on üç on dört.
on dört on beştir şu an.
Ay yavrum ey.
on beştir.
Ha.
Kasılır mı be o? Şimdi sıfırdan.
Lan bak şöyle bir şey.
Sezon başında kasın. Zaten iki hafta var abi ya. Ben kasmam da ben öylesine dedim.
Bence kasılır ya.
Kasarsan da diğer sezon.
Çok farklı bir duygu biliyor musun?
Diğer sezon. E tabii canım sarıyor şu anda tryhard'ım da. E şu an sıfırdan kasılmaz abi ya. Kurban olayım. Şimdi solo squad. Hı. Ya full squad çekebilsem videolar okey de.
Değişik muhabbetler biliyorsun. Özel konuşuruz hepsini ya.
Hı. Olayım.
Nereye gidiyoruz? Bizim mekan yakın.
Ee, okey. Hani fark ettiysen bak biz şey oynamıyoruz böyle, hani bir yere insanlar rank kazarken bir yere atlıyor, oradan arabayla gidiyor uzağa, loot atıyor, yirmi kişi kalıyor savaş, öyle değil.
Evet evet biz bir main, iki tane main işte. Bir, bir sol üst bir de sağ alt en iyisi.
Aynen. Ya biz full rush, rush, ses duyduk mu koş, koş.
Bu arada saat ilerlemeye başladı. Biraz durulabiliriz.
Aynen. Ya bu saatlerde Araplar daha çok oyuna yükleniyor ve çok fazla hile geliyor. Şu an ben şaşkınım, on iki buçuğa kadar hile gelmedi yani. Geldiyse de vuruluyor bir şekilde.